Herkese merhaba arkadaşlar. Oğlak Burcu Nisan ayı açılımına hoş geldiniz. Yine kolektife niyetlenerek ve zamansız bir zamana niyetlenerek açacağımız bir video olacak. Dörder tane kart seçeceğiz ve her biri bir haftayı temsil edecek. Gündemi, aşk hayatı ve eylemleri ne şekilde olacak bir bakacağız. Oğlak burçları için birinci hafta gündem, ikinci hafta üç ve dört. Aşk hayatı üç, dört ve eylemsel olarak neler olacak bakalım. Kartların tamamı görünüyor mu? Evet. Şimdi arkadaşlar birinci haftayla başlıyorum Oğlak burçlarının yorumuna. Birinci haftaya Oğlak burçları biraz melankolik, biraz aşık, duygusal, böyle aşkla ilgili bir durumun günce, gün, gündemde olduğu, güncel olduğu bir enerjiyle başlıyor. Ee, yeniden bir şey, aşkın canlanması olabilir. Kendisi eski bir aşkın yeniden gelmesiyle ilgili yaşadığı bir duygusal durum olabilir. Veya bazıları için ayrılık söz konusu olmuştur. Ee, bununla ilgili duygusal bir durum yaşıyor olabilir ilk hafta. Bakalım ikinci haftaya, şey pardon, e, aşk hayatına. Toprak ası çıktı. E, toprak ası aslında güzeldir ama aşk hayatında çıkması hani biraz e, madde anlatan bir karttır ve e, sanki aşk hayatında böyle elde ettiği somut bir şey e, var gibi. Ya da işte dediğim gibi bir ayrılık söz konusu olmuş olabilir. Ya da bir eski bir aşkın yeniden canlanması, bir tekrar bir araya gelmeleri söz konusu olmuş olabilir. Bir şeyi somut olarak ele aldığı bir durum söz konusu. Eylemsel olarak da hava kraliçesi geldi. Yani e, Oğlak burçları burada yaşadığı durum her neyse bununla ilgili biraz böyle e, dik durmaya çalışan, işte kendinden taviz vermemeye çalışan, e, belki de aslında umurumda değil diyen bir e, enerji de veya kendisi böyle bir şeylerin farkına varıp kendini çözmüş, kendini anlamış, nerede yanlış yapmış ya da bu ilişkide e, neleri yanlış yapmış, neleri mantıklı yapamamış, mantıksal olarak biraz kendine gelmiş olan ve bununla ilgili kendiyle muhasebe yapan e, bir enerjide ilk hafta. Bakalım ikinci haftaya.
Yine ikinci haftaya da karamsar bir şekilde, melankolik bir şekilde devam ediyor Oğlak burçları. E, kaybettiği bir şey var arkadaşlar. Üzüldüğü bir şey var ve buna böyle e, kafasına takmış durumda ve üzülüyor, gerçekten üzülüyor. E, ikinci haftaya da yine aynı e, şeyle devam ediyor. Enerjiyle devam ediyor. İşle ilgili ise yine maddi bir şeyse bu, yine bir şey kaybetmiş, bir şey e, belki bir üstüyle, bir müdürüyle, kadın birisi bu. E, bir sorun yaşamış ve onunla ilgili işle, iş hayatında veya maddi hayatında bir sıkıntı olmuş. E, bununla ilgili bir e, durum söz konusu olabilir. Dediğim gibi sadece aşk hayatıyla ilgili de olabilir. Bir şeye gerçekten üzülmüş, bir şeyi böyle kafaya takmış. E, melankolik ve karamsar bir halde e, ve duygusal bir halde ikinci haftaya da devam ediyor. Her ne kadar içsel olarak e, duygusal ve melankolik olsa da, üzülse de sanki dışarıya ve özellikle aşk hayatına e, bunu yansıtmıyor gibi. Eğer ayrıldığı biri varsa bunu ona e, fark ettirmemeye çalışıyor gibi. İşte aslında üzülmedim, aslında umurumda değil gibi bir tavır içerisine girmeye çalışıyor olabilir. Aşk hayatında kendini güçlendirmeye de çalışıyor olabilir. E, buradaki bu melankolik ve e, duygusal bir yapıdan, alıngan bir yapıdan daha güçlü bir yapıya geçmeye çalışan bir Oğlak Burcu da olabilir ikinci hafta. Eylemsel olaraksa Ateş Yedilisi geldi. Burada değnekler her zaman iletişimi simgeler ve hareketi simgeler. Bir şeyler hareketlenecek ikinci hafta. Böyle tekrar bir iletişim söz konusu olabilir. Be-, bir, beklediğiniz bir haber alabilirsiniz veya işte kendiniz böyle bir güçlenip bir kendinize gelip bir şey yazabilirsiniz. Ya da işte aslında bitmesi gerekiyordur ama hala kopmamıştır. Burada o melankolik bir durum vardır. Siz bu sefer yeter artık deyip kesip atacak da olabilirsiniz. Bunun yanı sıra kendinize, kendiniz için karar verdiğiniz bir durum, belki de bir eylem, bir plan, her neyse proje. Buna da yine başlayacak olabilirsiniz ikinci hafta. Bununla ilgili böyle bir atakta, hamlede ve harekette de bulunacak olabilirsiniz. Bakalım üçüncü haftaya. Üçüncü hafta hava sekizlisi, yine eli kolu bağlı, e, ne yapacağını bilmeyen, hareket etmekten korkan. Burada bir karar vermiş, hani hareket etmek istiyor, bir iletişim gelecek, bir iletişimle ilgili bir durum var. Ama burada da ne yapacağını bilmeyen, kendine güvenemeyen veya e, işte adım atsam mı atmasam mı gibi durumda kendini harekete geçmekten korkutan, yani korkan e, bir yapı söz konusu. Yine gündeminde bu olacak. Her, buradaki iletişim her neyse karşı taraftan da gelebilir.
Bununla birlikte kendini kapana kısılmış da hissedecek olabilir. Dediğim gibi belki de burada enerji başladı. İkinci hafta bir şey kopacak. O ikinci haftanın kopuşuyla birlikte üçüncü haftaya eli kolu bağlı bir şekilde ne yapacağını bilmez bir halde başlayacak olabilir bazı Oğlak burçları. Aşk hayatıyla ilgili toprak sekizlisi, yani para sekizlisi geldi. Burada yine bakın aşk hayatını çekiyoruz. Hep para geliyor, güç geliyor. Hani böyle bir durum söz konusu. Aşk hayatınız güçleniyor arkadaşlar. Bir şeyin farkına varıyorsunuz. Ya aşk hayatınızda kendi gücünüzün farkına varıyorsunuz veya e, bazılarınız için aşkınız belki bir adım öteye taşındı, işte daha ciddileşti, bunu yaşıyor olabilirsiniz. Bazılarınız da dediğim gibi e, ayrılmış olabilirsiniz ve bunun soğukluğunu, bunun mesafesini e, yaşıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Ya da böyle bazılarınız bu aşk meşk işinden ben vazgeçiyorum artık deyip kendini eğitimine ya da işte planladığı buradaki harekete geçtiği şey neyse onunla ilgili bir e, hamleye de hazırlıyor olabilir. Eylemsel olarak da Toprak Kralı geldi. E, Toprak Kralı yine arkadaşlar Oğlak, Başak ve e, Boğa burcunu temsil eder. Böyle bir erkeği, eril enerjiyi temsil ediyor olabilir. E, bu kişiyle ilgili bir durum yine söz konusu olabilir. Böyle birinin iletişimi söz konusu olabilir veya e, böyle biriyle tekrar belki tanışacaksınız. Burada bir şeyler bitti. Bu kişi size destek olacak. E, veya dediğim gibi bu kişiyle bir şeyler bitecek. Ama eylemsel olarak bu kişiye yaptığınız bir şey var. Belki de burada kitap vesaire vardı. Ee, bazılarınız birine kitap hediye edecek olabilir. Öyle bir his geldi içime. Birisi size kitap hediye, hediye edecek olabilir. <clears throat> Veya eğitime başlayacaksanız bu bir öğretmen de olabilir arkadaşlar. Ee, bakalım dördüncü haftaya. Dördüncü haftaya kupa onlusu geldi. Güzel bir kart, mutlu bir aile kartıdır. Duygusal olarak e, güçlenmektir ve sağlıklı bir duygusal durumdur. E, dördüncü haftaya biraz daha iyi başlıyorsunuz. Yani bu üç, üç hafta yaşadığınız melankolik ve e, duygusal durumlar biraz daha kendini daha sağlıklı bir duygusallığa bırakıyor gibi görünüyor. Dediğim gibi buradaki kişiyle bir şeyler başlayacak da olabilir dördüncü hafta. E, ya da sizin hali hazırda zaten bir erkek arkadaşınız yok bazılarınız için. E, artık böyle aşkı meşki bir kenara bırakmışsınız. Eğitiminize, kendinizi güçlendirmeye, kişiliğinize vakit ayırmaya vakit ayırmışsınız. Kendinizi bir adım öteye taşımışsınız ve son haftanın başında, yani bir önceki haftanın sonuna doğru e, birisi hayatınıza girecek olabilir. Bu kişi evleneceğiniz kişi olabilir. Ciddi bir ilişkiye başlayacağınız biri. E, ve gerçekten e, aşık olduğunuzu düşündüğünüz biri olacak diyebilirim.
Aşk hayatıyla bakın yine ateş ikilisi geldi. Yine çok kupa, kupa vermedi ama bu en azından güzel. İki kişinin yine bir araya gelmesi, iki kişinin iletişimi, e, bir iletişimin ilerlemesi, yeni bir ortaklık. Dediğim gibi buradaki durum her neyse bununla ilgili bir başlangıç, flört. E, ama bu ilişki ciddiye gidecek bir ilişki. Her ne kadar flört dördüncü hafta başlasa da ciddi ilişkilerin sinyalini veren bir e, durum söz konusu. Bunun yanı sıra da siz gerçekten çok aşık olacak olabilirsiniz. E, ya da dediğim gibi buradaki kişi işte zaten aranız bozulmuştur, ayrılmışsınızdır. Tekrar bir hamle yapıp sizinle dördüncü hafta görüşmek isteyecek olabilir. Ve siz de yine kendinizi çok iyi hissedecek olabilirsiniz. Bir araya gelecek olabilirsiniz. Ee, eylemsel olarak da hava altılısı geldi. <clears throat> Ee, bu arkadaşlar seyahate çıkmakla ilgili bir kart. Ee, bazılarınız bir seyahate çıkacak olabilirsiniz. Bazılarınız taşınacak olabilirsiniz. Bazılarınızın partneri gidecek olabilir, uzaklaşacak, şehir değiştirecek olabilir. Bazılarınızın yurt dışına çıkacak olabilir. Veya dediğim gibi e, yine bir araya geleceksiniz belki ama eğer bu eski birisi ise sonra yine yollarınız ayrılacak olabilir arkadaşlar. Yani şimdi burada da ciddiye giden bir ilişki dedim. Sonra bu kart geldi. Biraz e, kafamı karıştırmadı değil ama e, olumlu yorumlamak istiyorum burayı. Çünkü yeni tanışacak olanlar için olumlu yorumlamak istiyorum. E, belki taşındığınız bir yerde, belki gittiğiniz bir yerde, bir seyahatte tanışacağınız biri olabilir arkadaşlar bu kişi. Yine siz de iş ile ilgili bir seyahate çıkıp orada da güzel şeyler yaşayacak da olabilirsiniz tabii ki. Bakalım Nisan ayında neyi fark etmesi gerekiyormuş Oğlak burçlarının? Neyin farkında olmaları gerekiyor? Neyle ilgili ders almaları gerekiyor? Bir kart seçelim. Bir tane işaret kartı seçelim. Yine Nisan ayı ile ilgili Oğlak burçlarına bir işaret versin. Bir tane de melek mesajı seçeceğim arkadaşlar. Yine Oğlak burçlarının melek mesajı nedir? Öncelikle bakalım neyin farkında olmanız gerekiyormuş? Cinsellik. Ee, cinselliğinizin farkında olmanız gerekiyor ya da bu kişinin, bakın zaten burada hiç kupa kartı gelmedi ya, hep böyle maddi güç e, gibi şeyler geldi. Aşk hayatınızda çok fazla cinsellik için birlikte olduğunuz ya da cinsellik için size yaklaşan bazı kişiler söz konusu olabilir. Ee, bunun dışında uzun bir süre ayrı kalacağınız için cinsel bir çekim, özlem duyacak olabilirsiniz.
Ee, ya da cinsellikle ilgili bir farkındalık kazanmanız gerekiyor Nisan ayında. Ee, bunu siz anlayacaksınızdır. Ne yaşayacaksanız ya da ne yaşadıysanız e, senaryonuza göre değişecektir. Ama almanız gereken ders cinsellikle alakalı arkadaşlar. Bakalım işaret kartları ne diyecek? Vazgeçme, ilerle dedi. İstedi, isteğinden vazgeçme, umut hep var ama hayatını ve işlerini de sakın ihmal etme. Böylelikle su akıp yolunu bulacak, farkında olmadan sevineceksin dedi. Ee, yalnızca bunu böyle olduğunu düşünüyorsanız da e, bununla birleştirerek anlatıyorum ama sadece kendisi de bir ayrı bir mesaj olabilir ama birleştiriyorum şu anda. Ee, her ne kadar böyle olduğunu düşünüyorsanız ya da sadece cinsellik yaşadığınızı düşünüyorsanız da bu kişiye bir şans verin arkadaşlar, bir zamana bırakın, vazgeçmeyin, ilerleyin. E, su akıp yolunu bulacak dedi. E, bazılarınız için. Bazılarınız için de bu niye neye niyetlendiyseniz e, vazgeçmeden ilerlemeniz gerektiğini söyledi. Eğitimse işte bu bir araya gelmek, yeni bir kontrat kurmak ya da işte taşınmak, bir yere gitmek, bununla ilgili bir vazgeçme, ilerle dedi. Bakalım meleklerin mesajı ne olacak? Oyun kartı geldi. Sevgili insan, işi bir süreliğine bir kenara bırakmanın zamanı. Endişelenme, sorumluluklarına sonuna kadar göz kulak olacağız. Oyunculuk, eğlence ve kahkaha enerjini yükseltecek. Böylece yenilenmiş bir bakış açısı ve yüksek enerjiyle çalışmaya geri döneceksin. Ee, buradaki melankolik durumdan uzaklaşıp eğitiminize, planınıza, geleceğinize, programınıza her neyse bununla ilgili yenilenmiş bir şekilde geri döneceğinizi, çalışmaya geri döneceğinizi söyledi size melek kartları. Aynı zamanda bunun bir oyun olduğunu düşünüyorsanız oynayın arkadaşlar. Yani buradaki cinsellikle de birleştirirsek, ya benle oyun oynuyor, beni kullanıyor diyorsanız da bir de siz onu kullanmayı deneyin bakalım. Bir de siz oyun oynayın yani. O role girin. Bakalım neler olacak. Böyle bir şey için de kendinize yine şans verebilirsiniz. Güzel vakit geçirirsiniz diye düşünüyorum. Şans verirseniz. Tabii bunu kabulleniyorsanız şayet. Evet, Oğlak Burçları için de Nisan ayı bu şekildeydi. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.